İlyas.
Ne?
Amina.
Master of Videos Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor oynuyoruz bölüm 1. Yanımda Emir var.
Yeah baby ile yapmadık.
Sadece TP'lenme. Bir de ölmemiş keep inventory.
Aynen TP'lenme bir de game rule.
Evet. Bakın şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir sistem. Evi de yaptık.
Ev harika oldu zaten ev. O ev.
Ev harika zaten.
Ha, texture pack kullanıyorum yeni arkadaşlar.
Aynen aynı texture pack'leri kullanıyoruz bu arada.
Aynen R3'te. Bana ne?
Veririz belki linkin altına. Değil mi? Belki veririz.
Aynen ben veririm.
Şu an zehirlenmişsin sen.
Yapalım. Aa, hayır şeyden değil belki şirketten.
Ha.
Gir. De yalnız ben böyle kaynak paketi seçten tamam deyince ananı canım. Arkadaşlar. Kapısız evde mi yaşıyorum mübarek?
Kapıları kapattım işte.
<laughs> Hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Her an sıçabilirim.
Ben şuradaki şeyi kıracağım.
Arkadaşlar. Bakayım kanka. Kanka taş niye ısıttın?
Ya şuraya gerekiyordu. Değil mi? Şuraya, şura, şura.
Ne var? Al kanka taşlar oradan.
Koydum.
Taş.
Ya.
Taş anasını taş.
Arkadaşlar videoyu yorumlar atın. İşte videonun altına yorum atın. Hangi oyunları oynadığımızı siz belirleyin. Ne oyun oynayacağımızı siz belirleyin.
Aynen.
Biz o zaman seviniriz.
Ben zaten bir Call of Duty'ye uzun zamandır şey yapmıyorum. Video yüklemiyorum. 5. videoyu yükledikten sonra ki 6. videoyu oynamak, yani 6. videoyu yüklemek çok zor arkadaşlar. Çok, çünkü 20 dakikayı falan geçiyor yani, acayip bir şey. Orada bir Movie Maker'dan etkilemek var onları. Ondan sonra çok işimiz var yani.
Arkadaşlar ikinci bölümde gelişmiş olabiliriz. Gelişeceğiz tabii ki de.
Aynen.
İnşallah gelişiriz.
İkinci bölüm. Deli gibi gelsin.
Arkadaşlar sistemi anlatayım. Buraya kömür veya tahta eşya koyuyoruz. Burada da maden ya da bir şeyler koyuyoruz. Bunlar direkt böyle akıtılıyor honilerden.
Akıtılıyor.
Bakın şu an kömür burada. Ben bir tane akıtıyorum.
Akıtılıyor. Evet.
Gel.
Gel.
Ve crafting table havada uç.
Tövbe bismillah. Arkadaşlar buraya. Aa, bir dakika.
Cam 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 cam.
Ne koyayım ben buraya şimdi? Ne yapmak isterdim?
İki tane cam lazım bana ya. Bir tane.
Yürüyen uçak. Evet.
Ne uçağı?
Yürüyen uçak. <laughs> Bugün yürüyen uçak inşa ederiz.
Kafam mı güzel?
Na, ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum?
Kanka cam koyarım ben oraya.
Hayır hayır, koymana gerek yok. Buraya koy. Zaten buradakini kıracağım da yanlış yaptım ben. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ya.
O acayip yanlış yapmışsın, farkındasın değil mi?
Farkındayım da şimdi düzelteceğim işte. Heh.
Hayır kanka dur. Sakın şey yapma. Bak şimdi. Şöyle yapacağız. Şimdi şu kapıyı şöyle koyacağız. Şunlar şöyle yap. Şunu kıracağım.
Hayır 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 hayır.
Bir dakika bak bak bak. Ya abi.
Tamam tamam hadi.
Sıçtın sisteme. İşte.
Burası sistem mi? Bak güzel oldu.
Ya işte evin kapısına sıçtın.
Burası güzel oldu. Bak güzel oldu hakikaten.
He?
Evet, buraya da cam.
Arkadaşım ya bu kadar.
Hop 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 hop.
Oraya da mı? Cam yok anasını satayım.
<clears throat>
Koy işte bir şey.
Aa buldum. Fırında ısıtılıyordu.
<clears throat> Evet arkadaşlar.
Tamam koydum. Koydum.
Yani burada zengin oluyoruz olarak.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Değil mi?
Ben mi? <laughs>
Sen şu an ne yapıyorsun? Altın sütü çocuk ya.
Ama kanka zengin oluyoruz.
Zenginsen ben de zenginim. Allah ya.
Ben senden daha...
Zaten merdivene yamuk kapık.
Yamuk.
<laughs> Yandı.
Senden daha yamuk. Veya senden daha
Kapı yanık. Bir şey değil mi? Kapı yanık. Kapı yanık. Ne biçim laf oldu ya? Değil mi?
kapı yanık.
Kapı yamuk diyeceğime kapı yanık. Ah.
Kanka kapı açık.
Olsun. Fakir evdeyiz bunu.
Kapısız evde mi yaşıyorsun ya Rabbim?
Ya Emir kimse zaten girmiyor. Girmiyor. Girmiyor.
Ya girerse zombi ya da creeper.
He he he. Eminiz öyle girer.
Tokat atarız sana.
Eminiz girer.
<laughs>
Eminiz girer. Nasıl girecek?
Yani ağzına çakacak böyle.
Tamam tamam yeter Emir ya.
Bir koyacak.
Ya Emir tamam.
Tokadı basacak.
Ben gidiyorum. Eve gidiyorum.
Hadi yürü git. Aa, yürü git.
Arkadaşlar Emir'lerin or... Ne?
Yürü git, bir daha gelme. Ağzına kırarım.
Allah'ım ya.
Ağzına kırarım. <laughs>
Ne biçim bir laf olduysa artık.
Ağzına kırarım. Acayip bir laf. Ne yapmak isterdim? Yürüyen uçak. Ona da çok tak.
Ben maden toplama. Hadi ba.
Hadi bak. Hadi bakalım Demet Akalın.
Ba.
Bu hala almaya çalışıyor. Lan ver lan.
<laughs> Almak istedim.
Alamadı zaten.
Almadım ki zaten. Ben gidiyorum. Ben maden toplamaya gidiyorum.
Hadi yürü git. Yürü git, gelme bir daha.
Allah. Neyse. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ve merdivenler çok kafa karıştırıyor.
Et.
Kendi kendine bir yukarı bir aşağı.
17 tane altınımız var.
Hatun diyor ya çocuk.
Zengin oldum oğlum, sen kimsin?
Hop.
Ne
Arkadaşlar arkadaşımız sarımsak yapmış.
yaptın sarımsak? What is this?
<laughs>
Kanka altın zırh, altın zırh, altın pantolon bir de.
Arkadaşlar arkadaşımız sarımsak yapmış.
Kanka altın zırh, altın pantolon bir de deri şeyim var.
Emir. Emir bana bir TP'ne.
Kanka.
Arkadaşımız sarımsak yapmış.
Ne sormuşsun what?
<laughs> Merdivene 2 blok eklemeyi unutmuş. Ve ben nasıl çıkacağım buradan, sana TP'ne burada. Ne yapacağım?
Yürüyen uçak.
Allah'ım ya, bu da yürüyor çok. Ben de kömüre takmayayım.
Sen uçağın içindesin. <laughs> O uçağı yıkacağım.
Tövbe tövbe ya. Bu ne? Bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne? Bu ne? Bunny bunny bunny.
Geber.
Ananı. Ah.
Five Nights at Freddy's 2 mi oynuyorsun arkadaşım ya 1?
Evet oynuyorum. Allah'ım. Kaç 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 kaç.
Aa işte bak çarpıldı. Bismillah.
Zaten yağmur yağıyor.
Yağmur dansı mı yaptın lan yoksa?
Ben sudayım. Emir sana şimdi ödülü yapacağım. Evet zaten.
Oğlum kafana vurmayayım ha. Kılıcı.
Çok doğru. Sen neredesin abi?
Gittim kanka, uzaklaştım.
Ah kafamı.
Dünyada değilim, Uranüs'teyim.
<laughs> Bu çocuk harbiden sapıtmış.
TP'lenirsen görürsün. Nah sana dünya.
Lan demir top.
TP'len.
Bir şey diyeyim mi? Demir toplamaya geldim. Nereden çıktın?
Kanka bir TP'lensene bana.
Demir toplamaya gittim. Ev toplamaya geldim.
Kanka bir TP'len lütfen, TP'len.
Ne var ne var ne var geldim. Ne var ne var.
Gelsene bir şuraya, benim olduğum yere gel bak. Benim burada olduğum yere gel.
Geldim. Geldim. Bana vuracak çocuk. Arkada. Arkada pislik.
<laughs> Çok güzel gülüyorum.
Zaten ben demir topluyorum. Za. Demir demir.
Hungarca güldüm ha.
Demir neredesin? Demir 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 demir. Demir ya.
Çok demir bulmadım. Oo abi çöl buldum.
Bu. Bahane.
Aa.
Oley! Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Bende 3 tane elmas var. Bende 3 tane elmas var.
Bende de var. Ne vuruyorsun ya?
Kaç tane var?
3. He. Aha bloğumuz da yok. Ne yapacağız? Ben çıkış yolu biliyorum.
Ezik.
Za ben çıkış yolu biliyorum. Ben çıkış yolu biliyorum. Bye. <laughs> Kaldı oğlum.
Yo, kurtulurum aslında. Bir sürü bloğum var.
O zaman niye öylesin?
Sence neden?
Arkadaşlar Emir hep diyor ki ben kuzum, ben kuzum, ben kuzum.
Zayt'te.
Seni gidi arkada pislik.
<laughs>
Ben de bir tapınak bulursam.
Bana ne oğlum, 3 tane elması vereceksin. Burayı ben buldum.
Ya Emir öyle bir şey yok. Hayır.
Bana ne oğlum, ben buldum buranın.
Hepsi bizim.
Öyle bir şey yok, vereceksin yoksa seni lava.
Anne!
Ulan avradını, ben ölüyorum.
<laughs> <laughs>
<laughs> Seni kahretsin. Allah senin belanı vermesin ya. Öleceğim ben burada ya. Adam geliyor ya. Öldüreceğim hepsini, senin suçunu öldüreceğim seni. Gel lan buraya.
Emir TP'ler.
Hayır, kesin şimdi lavda şey yapacak. Ya geber. Ya.
Ama lavdan ölmedim en azından.
Yeah, öldürdüm.
Tamam tamam, hadi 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 düzgün.
<laughs> Bana ne oğlum, o üç elması vereceksin, ben buldum.
Ya Emir öyle bir şey yok.
Bana ne oğlum, ben buldum o şeyi. Sen aldın gittin ama bana ne, sen kendi dungeon'ı aldın. Ben de bile bile ışınlandım.
Aa bir şey diyeceğim. Bulduğumuz yeri hepimiz paylaşacağız. Emir gel.
Aa, o zaman dungeon'dakileri paylaşacaktın.
Gel buradan al. O zaman vereyim.
Dungeon'dakileri paylaşacaktın bana.
Tamam Emir gel o zaman gel. Gel gel gel.
Veriyorsun üç elması.
Tamam gel gel. Gel sen gel. Ama yukarı çık. Gel gel gel. Aa oyun kasıyor. Oyun takılma. Ama bana sakın vurmayacaksın.
Gel gel sen gel, sen gel.
Tamam dur burada. Gel buraya.
Sen dur.
Gel burada.
Sen dur adamsa sen dur.
Çocuk kendisi de öldü.
Ben ölmedim, sen orada ölüyorsun yalnız tepeleme.
Ne çok ölüyorum çok çok.
İşte yemedi. Ölüyordun orada.
Mal.
<laughs> Oha.
Okul. Arkacı bizlik. Arkacı bizlik.
Allah öldüm. O nasıl bir headshot'tır, yemin ediyorum bak ya. Dünyanın gülüşünü yaptım. O bilin tam kafana ok attım. Nasıl öldün ya? Ha, hayatımın süper vuruşunu yaptım yani. Headshot çektim herife.
Neyse hadi devam. Ah.
Öyle bir bağırdım ki yani.
Götüme Enderman vurdum.
Ne?
Hayır. İntihar ettim.
O bir yerde yağmur yağıyor.
Acıyın bana.
Bir yerde de normal. Suya atladım. Yağmurda yüzüyorum. Gene mi yağmur dans yaptım filan? Videoda mısın?
Evet Allah'ım ya.
Benim videom durdu.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Kendinize bakın, abone olmayı unutmayın. Subscribe olmayı unutmayın.
Süper bir bölüm de gittik yani. Süper bir.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi sakın unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Öl çocuk.